Arkadaşlar bugün kardeşime şeyi yapıyoruz.
Ne yapıyoruz? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber yakın zamanda gelecek olan kardeşi için hastane kapı süsünü ve gelen misafirlere dağıtacağımız hediyelikleri beraber paketleyeceğiz.
Şimdi size bir şey göstereyim.
Ne göstermek istiyorsun? Daha demin bir tane şarkı söyledin Asya, onu söylesene.
Söyleyeyim.
Söyle.
Ne söylemiyor mu?
Hayır, daha demin bir tane çok güzel bir şarkı söylüyordun kendi kendine.
Anne. Anne.
Kardeşinle ilgili.
Anne.
Efendim?
Oğlum da bence söyleyeyim mi?
Hayır.
Anne lütfen.
Canım kardeşimi söyle. Hadi. Daha demin çok güzel söylüyordun.
Oğlumun babacısı, gömgüm bu da amcası. Ne? Neden başlamıyoruz ki? Hadi başladım.
Bir de canım kardeşimi söyle daha demin söylediğin gibi.
Tamam. Güzel kardeşim, canım kardeşim.
Biraz daha sesli söyle.
Hayır, ben böyle söylüyorum, sonra o gelince yüksek sesle.
Tamam.
Canım kardeşim, seni çok çok seviyorum. Seni çok çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Neden başlamıyoruz ki? Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk önce hangi ipte başlıyoruz? Şunlardan mı?
Şimdi ben sana söyleyeceğim. Asya, önce yeni, biraz önce gelen kargomuzu açalım. Tamam mı?
Evet. Çocuğu şunları nereye koysam? Şu.
Evet. Bakalım içinden ne çıkacak.
Bu ne? Ne çıktı?
Benim en sevdiğim popit de. Bunu açayım mı?
Bakalım. Bu bir kolonya şişesi Asya. Buna böyle kolonya koyup gelen misafirlere sen kolonya dökersin, olur mu?
Evet.
Evet. Başka?
Dur, ana dur. Büyük bir şişe geldi. Büyük bir şişe.
Ne gel? Teneke kutu.
Ana çıkar hatta.
Bırak bir keselim önce.
Popit.
Şöyle açalım.
Açabilir mi?
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Ve şöyle bir çikolata kutusu siparişi verdik. İçini açalım mı?
Ben açabilir mi?
Aç hadi içine.
Kardeşim kraliçe.
<gasps>
Bir sürü çikolata.
Evet.
Çikolata yemek istiyorum. İçince gerçek çikolata bu.
Evet.
Neden çikolata?
Gelen misafirlere verelim. Onlar da yesin diye.
Anne açabilir misin?
Hadi bir tane açalım, ye.
Bunu açın.
Çok mu güzel?
Evet.
Asya herhalde hastaneye kalmadan hepsini bitirecek. <laughs> Tamam, şimdi kaldıralım kutumuzu, tamam mı?
Bir tane alayım. Tamam yeter.
<laughs> Bir tane daha mı yiyeceksin? Tamam.
Hem de aynı bu.
Evet. Bak burada ne yazıyor biliyor musun Asya? Ne yazıyor?
Asya Metele kanalı.
Hayır. Mete doğdu, Asya abla oldu yazıyor.
Oo.
Güzel mi?
Bu çikolatayı nereden açıyorsun biliyor musun?
Nereden açıyorsun? Açtıktan sonra çikolatasını da göster arkadaşlar, tamam mı? Yemeden, ısırmadan önce içindeki çikolatayı da bir görelim. Yaklaştır bakalım.
Hem de model gibi.
Evet. Al bakalım. Bak eriyor. Bak. Gördün mü? Elin sıcak ya. Tamam. Şimdi şunları bir kaldıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi çikolatamızı kaldırdık. Şimdi size yapacağımız işlemi göstereceğiz.
Mama.
Yapacaklarımızı göstereceğiz.
Mama.
Bakalım nelerimiz varmış. Şimdi şöyle bir tül aldık. 6 metre mavi renkte.
Neden? Pembe.
Sen de pembe kullandık. Mete'de de mavi kullanacağız. Bunu hastanemizin kapımızda sereceğiz. Kapımıza süsleyeceğiz. Değil mi? Bunu da kaldıralım. Kirlenmesin. Şu an bununla bir işimiz yok. Ve Asya elindekini ver bakalım. Arkadaşlara gösterelim. Böyle bir silikon tabancamız var. Bu silikon tabancamızı şimdi takalım. Biraz ısınsın. Biz de orada size yapacaklarımızı gösterelim.
Anne. Artık
Hayır, elektrikle oynayamazsın sen. Elektrik çocuklar için değil, tamam mı? Tamam, şimdi çok sıcak olacak. Eline dikkat et. Ve böyle silikon tabancamız için silikonlarımız var. Silikon tabancamız ısınırken biz de Asya'yla şöyle anahtarlıklarımıza şöyle etiketlerimiz var arkadaşlar. Şöyle bakalım, gösterelim. Burada da yine aynı Mete doğdu, Asya abla oldu yazıyor. Bunları yapıştıralım şimdi beraber Asya, olur mu? Telefonumuzu bir yere sabitleyelim şimdi. Hadi ilkini ben yaptım Asya. Hadi sen de güzelce yap.
ben bunu yapacağım. Anne ters yaptım biraz.
Tamam, bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle etiketlerimizi yapıştırdık. Şimdi kapı süsümüze geçiyoruz. Çok masasına koy gel, dökmeden ama. Şimdi böyle ahşaptan mavi renk harflerimiz var ve şekillerimiz var.
Anne.
Bunları şimdi sileceğiz güzelce.
Anne ben bir yere gideceğim, geleceğim.
Şunları sil önce anneciğim.
Evet, tamam.
Şöyle 30 santim ölçülerinde 30'a 30 bir beyaz panomuz var. Bu panomuza çalışacağız arkadaşlar.
Anne yapabilir misin sen?
Ben mi yapayım?
Evet. Ben de bir yere gideceğim.
Tamam. Ne yaptın acaba?
Göstermek istemiyorum ama.
Ne yaptın göster. Hadi orada oturarak yap, ne yapıyorsun? Hadi. Bakayım.
Mis kokulum kardeşim. Mis kokulum kardeşim. Mis kokum kardeşim. Mis kokum kardeşim. Mis kokulum kardeşim. Canım sevgilerim. Sizi seviyorum. Öğrencilerim. Sizi çok çok. Anne ocak günü gelince bunu götürelim.
Evet.
Bir de bebeğimi.
Evet. Çok güzel. Tamam, şarkını devam et. Söyle.
Sonra pazartesi günü ocak pembe ocağa götüreceğiz.
Hı hı.
Salı günü olunca
Evet.
mavi ocağa götüreceğiz. Pazartesi olunca
Hı hı.
ne götüreceğiz biliyor musun?
Hı hı.
Sen söyleyeyim mi?
Mavi.
Hayır.
Sarı.
Evet. Ocak günü ise 2, 4 tane götüreceğim.
Hı hı.
Bak bunlarla da yani ocak günü olursa bunu alırım. Bir de bebeğimi alırım.
Hı hı.
Isınıyor ya da. Sen ne yapıyorsun?
Böyle bir ayıcık yaptık.
Tutabilir mi?
Tut bakalım. Nasıl oldu mu?
Evet. Arkası da bu var.
Evet. Evet arkadaşlar, bir de şöyle makromeden iple güzelce tahtamıza örgümüzü yaptık. Bunu da tam ortaya koyacağız. Hadi yapalım.
Buraya koyma, buraya koy.
Oraya da isim koyacağım. Hazır mısın?
Sen koyabilir mi?
Sen yıldızları koyarsın, olur mu?
Yıldız. Ben yıldızı yapmam bilmem ki. Hayır.
Dur bekle, ver onu da. Şuraya koyarsın onu da.
Bu yapışkan mı?
Değil işte. Ayarlıyoruz. Dur. Koy onu. Bence çok güzel oldu.
Bu da ben yapayım.
Bekle. Öyle yapılacak bir şey değil anneciğim. Duydun mu? Yanlış olursa güzel olmaz.
Anne lütfen, ben yapabilirim. Ben almadım.
Yapmamışsın.
Evet.
Tamam, ver. Ben süreyim, sen yapıştır buraya.
Çok korkuyorum ama çok heyecanlı.
Al. Tam şuraya yapıştır. Biraz aşağıya, biraz yana, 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 şuraya, şuraya. Böyle. Bırak şimdi. Evet. Bakalım.
İyi de başladı.
Çok güzel oldu. Şunu tekrar yapalım.
Olmadı.
Zaten bozuktu ya.
Evet. Şimdi bir sürü enerjisi geldi.
Ya.
Ne oldu?
Elime geldi.
Anne hem de uzun metre gibi. Şurada patlayalım. Bak bu da bir sorusu ekeyim. Bunu yapalım. Yap sen bunu.
Tamam.
Ben korkarım.
Ben yapayım, sen de yapıştır, tamam mı?
Tamam.
İster misin?
Yıldızı nereye yapıştı biliyor musun? Evet.
Al.
Nereye yapıştı biliyor musun?
Şuraya bir tane yapıştır. Evet.
İstediğim bir yere yapıştırabilirim.
Yapıştır hadi.
Bir buraya.
Evet.
Bir buraya. Bunu da yap. Ben koyacağım burada.
Nereye koymak istersin?
Altı koyabilir mi?
Koy. Koy oraya.
Bunu.
Al. Şöyle yandan tut.
Şuraya. Bu da anne. Bu senin. Bu benim.
Al.
Bu da benim. Baksana ne güzel oldu. Buraya yap sen de, ben de buraya ekleyeceğim. Yok buraya. Baksana ne güzel oldu. Parti gibi oldu.
Evet. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bütün hepsini yaptık. Ve son hallerini size gösterelim. Çikolatamız, kolonya şişemiz. Şöyle anahtarlıklarımız ve Asya ile beraber yaptığımız kapı süsümüz.
Bakalım düşecek mi?
Bak bakalım.
Düşecek mi?
Hayır, çok güzel oldu değil mi?
Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olun, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye gittim.